Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl hileli SimCity indireceğini göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce hileli SimCity yazın. Arkadaşlar burada ilk başta Android Oyun Club çıkacaktır. Yani bende çıktı. Tıklıyoruz arkadaşlar. Yani siz sürümden şey yapabilirsiniz. Ben de inek olmadığı için bakın burada 3 tane şey var işte. Buna çok dikkat edin. Bakın SimCity bak o bakın arkadaşlar OBBSD OBBSD onu indirmeyin. Onu da RAR'dan çıkaracağız. Data SD'yi indirirseniz bunu da indirip şey ama o da APK'yı indirirsiniz, yani bu en üstteki şey yaparsınız. Aşağı şimdi ben indireceğim. Bende de yok. Şöyle hemen şey yapalım. Aşağı bakın burada böyle şey çıkacak. Bakın burada. Bakın burada altta bu çıkacak. Tamam deyin. Ve arkadaşlar bakın üstte indiriliyor. Aşağı isterseniz ben bunu nasıl şey yapacağını da göstereyim. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bu yavaş nerede ya? Videodan zaman kaybettim. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. İyi günler, yayınlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.